Ben üniversite sınavlarına hazırlanırken tercihlerimin herhalde %90'ını mühendislik bölümleri üzerine yaptım ve ağırlıklı olarak da elektronik mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği bölümlerini seçtim. Hep mühendis olma hayalim olduğu için seçimimi de bu yönde kullandım. Ve sonuç olarak da İstanbul Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünü kazandım. Ve burayı bitirdikten sonra da Yeditepe Üniversitesi'nde işletme yüksek lisans programını tamamladım. Bugün herhangi bir şirket herhangi bir konuda bilgi teknolojilerini kullanarak pazara bir hizmet sunuyorsa bu hizmeti sunmadan önce bunun mutlaka güvenli olduğundan emin olmak istiyor. Ben ve ekibim çok yoğun çalışıyoruz. Bizim zamanımızın büyük bir çoğunluğu müşterilerimizde geçiyor. Şirketlerin yaptıkları projelerde olası tehditleri anlamaya çalışıyoruz, analiz ediyoruz. Bu tehditleri nasıl engelleyebiliriz? Bu riskleri nasıl kontrol altına alabiliriz? Bunlar üzerine kafa yoruyoruz ve bu alanda da kurumlara çözümler ve hizmetler sunuyoruz. Bu sanayi 4.0 devrimiyle beraber, özellikle nesnelerin internetiyle beraber siber güvenlik tarafına da çok daha fazla iş düşecek önümüzdeki yıllarda. Çünkü artık tehditler ya da tehdit altında olan sistemler sadece bizim veri merkezlerimizde duran şirketlerin kurumsal altyapıları değil. Artık her şey internete bağlanıyor ve internete bağlanan her şey de hack edilebilir. O yüzden IoT 4.0'ın gelişmesiyle, sanayi devriminin gelişmesiyle bu yönde oluşacak tehditlerin artacağını ve siber güvenlik uzmanlarına çok daha fazla ihtiyaç duyulacağını öngörüyoruz. Şimdi böyle bir uzmanlık gerektiren, bu kadar fazla bir uzmana ihtiyaç duyulan alanda da sadece üniversite eğitimiyle bunu karşılamak mümkün olmuyor. Bu alanda şirketler daha lise seviyesinde, teknik liseler seviyesinde uzmanlar yetiştiriyorlar. IBM'in de bu yönde bir programı var. Buna yeni yaka diyoruz. Özellikle başta da bahsettiğim gibi siber güvenliğe ilgisi olan, araştırmayı seven, bu konuları okumayı seven, oturup çalışmayı isteyen gençlerimiz daha üniversiteye başlamadan bile bu alanda kariyerlerine başlama fırsatı yakalayabiliyorlar. O kadar geniş bir alanda çalışma imkanına sahip olacaklar ki ve devamlı araştırmak, kendilerini geliştirmek, tehditler hiç durmadığı için o tehditlerin bir adım önünde olabilmek için bu öğrenme sürecini ömür boyu sürdürmeleri gerekecek. O yüzden bu mesleği seçen arkadaşlarım hiçbir zaman sıkılmayacaklardır.